Daha önceki derslerimizde defer anahtar kelimesini görmüştük. Defer anahtar kelimesi belirli işleri ertelemeye yarıyordu. Erteleyen anahtar diyelim. Defer'den sonra vermiş olduğumuz işlemler fonksiyonun ilgili süslü parantezi bittikten sonra trigger edilen işlemlerdi. Defer ile beraber hata yönetiminde kullanılan iki tane daha özel yapımız var. Bunlardan birisi panic, bir tanesi recover. Şimdi panik kavramımıza şu şekilde bakabiliriz. Test kodumuzu çağırdığımızda test fonksiyonu çağrılacak. Test başladı, test bitti yazacaktır. Olası bir şekilde biz bazı durumlar gereği kodun patlamasını isteyebiliriz. Bir modül yazmışızdır. Bu modülü çağıran sistemde veride hata varsa hata olmadan düzgün bir şekilde çalışabilmesi için sistemin düzgün kurulmasını bekliyoruzdur. Bu kurulma düzgün gerçekleşmediyse bizim modülümüzün çalışmasını istemiyoruzdur. Bu durumda sisteme panik fırlatabiliriz. Bir panik oluşturduğumuzda yazılımımız bize şu şekilde bir tepki verecektir. Zaten bu kodu yazdığımda bana bir uyarı veriyor. Bu satırın zaten çalışmayacağını söylüyor. Çünkü panikten sonrasının derlenmesi mümkün değildir. Test başladı yazacak. Daha sonra panik mesajımı yazacak ve bu paniğin nerede gerçekleştiğini main dosyasının içerisindeki main dosyasında değil, proje 8.go dosyasının içerisindeki 17. satırda main'in içerisinde çağrılan test fonksiyonunda bu test fonksiyonunun içerisindeki 17. satırda panik oluştu. Bundan dolayı da devamını getiremedim diyor.
Şimdi bu testimiz panik olsun. Burada bilmemiz gereken konu şu. Panik yazmış olduğumuz modüllerde modülün çalışması için gerekli konfigürasyon modülü kullanan yazılımcı tarafından henüz sağlanmamışsa modülü başlatamayacağımız için fırlatmamız gereken bir hata türüdür. Bu paniği kendimiz modül yazarken kullanmalıyız. Biz kullanacağımız gibi harici olarak çağırdığımız birçok modül de düzgün konfigüre edilmediğinde panik fırlatacaktır. Bu paniğin iki tane kullanım yeri var. Yani ya biz yazarken ya da başkası yazarken bu modüllerin içerisinde panik oluşturacaklardır. Şimdi bu test panik fonksiyonunun bizden bağımsız olarak harici bir yerden aldığımız bir modül olduğunu düşünelim. Ve bizim kendimize ait bir test kodumuzun olduğunu düşünelim. Bu test kodumuzun içerisinde şuna test harici diyeceğim. Dışarıdan almış olduğumuz test harici kodunu çağırıyoruz. Şimdi biz varsayımsal olarak kodun bu tarafını hiç görmüyoruz. Bu harici bir modülün içerisinde. Biz bu modülün içerisindeki bir fonksiyonu kendi yazılımımızda çağırdık. Ve çalıştırdığımızda o kodun içerisinde yazılmış olan panik bizim kodumuzun da patlamasına sebebiyet verdi. Yani bizim yazılımımızın çalışmasını engelledi. Şöyle yapalım. Fmt test 1 ve test 2 diyelim. Bu da test harici, test harici. Bu geri onu bana getiriyor. Ne kadar aşağıya atmaya çalışsam da. Şimdi bizim kodumuzdaki test 1 çalıştı. Test harici fonksiyonu diğer kütüphanedeki dışarıdan gelen fonksiyon çalıştı. Test harici başladı yazdı. Atmış olduğu panikten dolayı bizim kodumuzu patlattı ve kodumuzun devamındaki test 2 çalışmadı. Böyle bir durum için bizden bağımsız olarak çalışan bir panik durumu için yapmamız gereken şey ise recover'dır. Recover tanımlayabilmek için şunu yapabiliriz.
Bir defer oluşturacağız. Burada inline bir fonksiyon yazıp recover diyebiliriz. Bunu da bu şekilde trigger edebiliriz. Bu durumda kod burada sonlansa dahi kodumuz patlamayacaktır. Yani üstteki kodumuz çalışmaya devam edecektir. Şimdi buna bakalım. Test fonksiyonunu çağırdım. İçerisinde bir panik oluştu. Bunu recover'la kurtardığım için ana kodum kesintiye uğramadan çalışmaya devam etti. Eğer bu recover'ım kurtarma kodum olmasaydı o zaman yukarıdaki ana kodum da kesintiye uğrayacaktı ve çalışmayacaktı. Bu fonksiyon çalıştıktan sonra projemin kendisi otomatik olarak patlayacaktı ve devam etmeyecekti. Projemin patlamasını istemediğim için bu kodu recover yöntemiyle kurtarmak istedim. Recover'ın kullanımında karşımıza şöyle bir şey çıkabiliyor. Bu recover fonksiyonu geriye bir error verebilir. Bunun kullanımıyla alakalı bir şey. Şöyle bir kullanım sergileyebiliriz. Bu da bize panic 1'in recover olduğunu zaten gösterecektir. Panic 1'deki kodu bize getirdi ve bunun recover edildiğini açıklamış oldu. Bu defer'ı bu şekilde inline bir fonksiyon yazarak kullandığımız gibi bunu buradan aldım. Recover function dedim. Defer'dan sonra bir recover function oluşturarak bunu çalıştırabilirim. Şimdi bu yazmış olduğum recover function generic bir kod oldu. Artık çağırdığım bütün kütüphanelerin harici fonksiyonlarını çağırdığım her metodumun içerisinde, her fonksiyonumun içerisinde defer ile bu fonksiyonu recover edersem, recover fonksiyonu çağırırsam ve kodumu recover edersem Benden bağımsız olarak diğer modüller içerisinde oluşan hiçbir hata benim ana yazılımımın patlamasına sebep olmayacak. Bunu kurtarabileceğimdir. Bu recover'ın böyle bir kullanımı var. Burada istersek ekrana logo yazmak yerine bir yere e-mail gönderebiliriz. SMS gönderebiliriz. Burada oluşanların log kaydını alabiliriz. Gibi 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 bu algoritmik olarak ne yapacağımıza karar verdikten sonra akar gider. Birçok yöntemle bu şeyi, hatayı sübvanse edebiliriz. Panic ve Recover'ın sistem içerisindeki genel kullanımı bu şekildedir.